Onlar da çocuktu bir zamanlar. Onlar da hayaller biriktirirdi masum göz bebeklerinde. Kimi bir hasretin buğusuna düşüp kalırdı çaresiz. Kimi hayallerine küçük gelen gerçeklerin dar boğazında ümitler yutkunurdu geleceğe dair. Kuşlara özenir, kuşlara özenir uçmak isterlerdi masmavi özgürlük ülkelerine. Bulutların kar beyaz huzurunda uyumak isterlerdi her çocuk gibi. Uzak uzak iklimlerin hayali belirirdi bazen ıslak kirpiklerinde. Onlar her filmde biraz Cüneyt Arkın, biraz Belgin Doruk, bir parça Sezen Aksu, bir parça Erol Evgin oluverirlerdi. Kah bir köy ilkokulunda yırtık önlükleriyle kahraman, kah bir Anadolu kasabasında üç numara tıraşlarına rağmen sanatçı kartlarındaki gibi uzun saçlı Tarık Akan olurlardı. Bir gün büyük şehirlerin haşin bulvarlarında buluverdiler tedirgin adımlarını. Büyümek bu kadar çabuk olmamalıydı. Yaşanacak onca çocukluk varken. Daha dün kerpiç evlerin arasında polis kaçak oynarken, hala rüyalarında bahçede kaybolan milleri toplarken, daha çelik çomak için ilkbaharı beklerken, okul bahçesinde cüz oynayıp yakar topta köşe bucak kaçarken, büyümek bu kadar çabuk olmamalıydı. Geç kalmış bir haykırışla uğuldar şimdi tenha rüyalar. Bırakma ellerimi anne, bırakma ellerimi anne. Onlar da çocuktu bir zamanlar. Bir kavganın ortasına doğdular. Yaşamak, savaşmaktır diyordu birileri. Küçücük ellerini sıktıkça güçlendiler. Yendiler, yenildiler. Aslında çok geç fark ettiler ki herkes yeniliyordu hayata. Herkes bu savaşın mutlak mağlubuydu. Bütün zaferlerin sahibi zaman ve zaman, bu nokta nokta eriyen zaman alıp götürüyordu gençlik adına ne varsa. Hayaller kalıyordu diri tutulan. İnsanın savaşı zamana karşı ve zamanın hayallere gücü yetmiyordu.
Onlar da çocuktu bir zamanlar. Aslında hep çocuk kalmak istiyorlardı. Ölmemek için yeniden, yeniden doğmak gerekiyordu. Yaşlı gövdesinin yanı başında taptaze bir fidanla diri kalıyordu kavlağın ağaçları. Çocukların minicik ellerine yeniliyordu yalnızca zamanın sarkaçları. Onlar da çocuktu bir zamanlar. Hep çocuk kalmanın bir yolunu buldular ve öğretmen oldular. Onlar da çocuktu bir zamanlar. İnsan hayalleri kadar yaşıyordu bu alemde. Uçarı hayallerin sınırı yoktu. Kimi geceler yıldızları izlerken buruk dudaklarına bir ümit konuverirdi erişilmez. Uzayda bir astronot, uçakta bir pilot ya da deniz aşırı ülkelere macera taşıyan bir kaptan olurlardı. Ateşler içinde kıvranırken uzun kış gecelerinde doktor olmanın hayalini kurarlardı. Kerpiç evlerinin tavanı aktığında yağmur mevsimlerinde sağlam evler yapmak için mühendis olmayı düşünürlerdi. Çok şey olmak istediler hep, çok şey. Yalnızca bir şey olabilirsin dedi büyükler. Her şey olabilmenin bir yolunu buldular ve öğretmen oldular. Öğretmenler her sabah günaydın bakışlı çocuklardan ilham alacaklar. Herkes bir zamanlar çocuktu ama onlar hep çocuk kalacaklar.